Bu aralar bir garipsediğim insan türü de ben hiç yemek yapmayı <laughs> bilmiyorum ya diyen o tipler var ya, aranızda da vardır. Mesela şimdi burada desen ki ileri seviye yemek yapmayı bilmiyorum, bu çok normal karşılanabilir bir şey bence. Ama yemek yapmıyorum demek ben bir asalağım demek gibi bir şey oluyor aslında. Tabii bunun türevleri var. Kimisi işte çok zengin, diyor ki ulan ben asıl işime kafamı yoracağım. Onun harici zamanlarda yemeği ayıracağım vakti işime ayırırım. Zaten kazanıyorum, dışarıdan beslenirim. Ama o bile ben yemek yapmayı bilmiyorum dediğinde bir garipserim ben. Yani bunu biraz da hakaret olarak söylemiyorum. Baştaki asalak da bir salak demek değil. Başkasının üstünden geçinen demek biraz da. Çok dönüyor böyle muhabbetler. Ya soruyorum yumurta bile mi kıramıyorsun? Yok diyor. Makarna bile mi diyorum? Yok diyor. Oğlum onu da yap. Temel düzeyde yemek yapmak o kadar da zor bir şey değil. Bazılarının bahanesi ise şu. Ya dışarıda zaten daha ucuza geliyor. Değil. Porsiyon miktarı diye bir şey var. O kadar da büyük porsiyonlarda vermiyorlar size. Yani bir ay dışarıda bir ay evde yemek yapın. Özellikle bu kriz ekonomisinde arada çok büyük fark oluşuyor. Geçenlerde bir podcast yapmıştım ya bu konuyla ilgili, işte hayatımda gördüğüm en berbat ev arkadaşları diye. Onlar yüzünden mutfağa giremiyorduk. altı ay boyunca kahvaltıyı fırından yapıyoruz ya da işte bizim burada Göztepe Parkı var. Oraya gidiyoruz. Akşam yemeğini dışarıda yiyoruz. Öğle atıştırmasını dışarıdan yapıyoruz derken ana bir baktım benim aylık yemek giderim oldu üç bin lira, üç bin beş yüz lira. Şimdilerde mesela İnan geldi bizim eve. O temiz, düzenli. Evde artık rahatça yemek yapabiliyorum. Şimdiki aylık yemek masrafım beş yüz altı yüz liradır. Belki o da. Bunu arttırmak için artık keyfi yemekler vardır. Onlara karışmam gerekir. Et oranını arttırırım. İşin içine pahalı peynirler katarım vesaire. Anca öyle artabiliyor. Onun dışında yani arada çok ciddi bir fiyat farkı oluşuyor. Aranızda da bol bol üniversite öğrencisi arkadaşlar var. Yetişkin hayatına atılacak arkadaşlar var. Böyle basit bahanelerin arkasına saklanmayın. Yemek yapın. Başta bir iki zorlanırsınız. Başta basit yemekler yaparsınız ama bu ileride çok çok çeşitlenmeye başlayacak ve ileride size de çok fayda sağlayacak. Mesela ileride ilişkilerinizi çok güzel etkileyebilir. Az önce ekonomi üzerinden örnek verdik de sosyal ilişkiler üzerine de biraz örnek verelim. Kızlar için de erkekler için de geçerlidir bu dediğim. Yemek becerileriniz karşı cinsi çok da güzel etkiler. Tabii bunu abartmadan yapmak gerekiyor. İşte bu tiksinç ev arkadaşları dışarıdan yese çok daha ucuza getirirlerdi böyle. Öğün başına iki yüz lira falan tutturuyorlardı. Ama genel olarak baktığında hem çok daha ucuza bir date ayarlamış olursun, hem karşı cinsi hünerlerinle etkilemiş olursun. Özellikle işler bir noktadan sonra, yani bu yetişkinlik hayatına geçtikten sonra sizin becerilerinize bakmaya başlıyor. Tip tek başına yeterli bir kavrama dönüşmüyor. Birkaç güzel yemek yapabilmekle bile puanınızı çok daha yükseklere çıkarabiliyorsunuz. Çok salıyor bazı insanlar. Diyor ki ileride evlenince eşim yapar. Eşin de bilmiyorsa ne yapacaksın? Ya bazı insanları şöyle düşünüyorum. Oldu da mesela böyle survival mekaniklerimizi çalıştırabileceğimiz bir kaos oluştu. Bunlar sıçtı. Direkt ilk elenenler bunlar oluyor. Tabii ki öyle bir şeyin olma ihtimali çok düşük ama yetişkinlik dediğimiz şey zaten bir nevi buna da benziyor. Az önce verdiğim ekonomik örnek belki aylık miktarda bakınca çok etkileyici olmuyor ama her ay kenara iki bin beş yüz lira atabildiğinizi düşünün ve bunu seneye vurun. otuz bin lira yetersiz mi kaldı? Bunu birkaç seneye vurun. Sadece evde yemeği kendiniz yaparak birkaç senede araba parası bile koyabiliyorsunuz kenara. İlla arabaya da gerek yok. Dışarıda eğlence paranız buradan çıkabilir, kıyafet paranız buradan çıkabilir, etkinliklere bununla gidebilirsiniz. Özellikle bu dönemde para tasarrufu çok önemli. Bir öğününüz on liraya gelebiliyor ama böyle bahsettiğim poğaçayla vesaire değil. Doyabiliyorsunuz bundan. Belki hayattan alabileceğiniz hazlardan bir tanesi de budur. Mümkün mertebe yemek yapmayı öğrenmelisiniz ballarım. Nasıl öğreneceğiz derseniz de önünüzde internet var. Hangi malzeme yapıları nasıl pişer? Doğrama yöntemleri nedir? Pişirme, kızartma yöntemleri nasıldır? Hangi malzemelerle neler yapabilirsiniz? Birkaç tarif. Bunlar zaten yapa yapa zamanla geliştiriyorsunuz. Ha derseniz ki bunun bulaşık kısmı var, o çok yoruyor. Bunu daha önce de söylemiştim. Küçük tencereler var, küçük tavalar var. Yemeklerinizi onda yapın, onda yiyin. İnanın hiç mi hiç bulaşık derdiniz olmuyor öyle olunca. Son birkaç senedir ben öyle yapıyorum ve bulaşık derdim neredeyse hiç yok gibi oluyor. Sizin bu konu hakkındaki düşünceleriniz nelerdir ballarım? Gelecek podcast'te görüşmek üzere. Öpüyorum hepinizi.